Modal olarak adlandırdığımız bölümümüz var. Ama öncelikle aktif modalları bir hatırlayalım, ne dersiniz? Modallara baktığımız zaman elimizde 4 tane bilir, 3 tane ecek, 5 tane de meli dediğimiz ifademiz vardı. Nelerdi bunlar? Might dediğimiz ifademiz şu anın imkansızı, geleceğin mümkünü. Peki may dediğimiz ifademizin içinde otorite, izin var. Aynı şekilde would dediğimiz ifademiz bizim cümlemizin içindeki nelerimiz? Tercihlerimiz. Arkasından gelen bir de neyimiz var? Arzu, niyet, istek, dilek dediğimiz will modallarımız var. Could dediğimiz ifade karşı tarafa teklif, can dediğimiz ifadenin içinde ise talep dediğimiz görüntümüz var. Peki başka meli olarak nitelendirdiğimiz ifadelerin içinde should dediğimiz ifadelerimiz deneyimlerimizi, shall dediğimiz ifadelerimiz fikir önerileri, must dediğimiz ifademiz bireysel sorumlulukları, need to dediğimiz ifademiz ihtiyaçlarımızı, have to dediğimiz ifademiz ise dışarıdan gelen baskıları vermişti. Peki o zaman pasif ünite ile aktif ünitenin arasındaki en büyük fark neydi? Daha önceki videolarımızda anlattığımız gibi elimizde neyimiz vardı? Bir subject, bir verb, bir de object dediğimiz ifademiz vardı. Aktif cümlenin içinde bizim için ön planda olan ifade konuşan özne, gevezelik yapan özne. Özne nerede, özne kim, özne ne durumda? Aynı şekilde bu öznenin olasısı ne, ihtimali ne, yetenekleri ne, dışarıdan gelen baskısı, bireysel sorumluluğu ya da kesinleri ne dediğimiz ifadelere bakmıştık. Peki pasif olarak nitelendirdiğimiz ifadede ise karşımıza gelen yapı şuydu. Her ne zaman ki aktif cümlenin nesnesi bir başka cümlenin nesi öznesi oluyor ise işte o zaman bizim karşımızda nesneden oluşturulma bir özne, aynı şekilde to be, verb 3, arkasından gelen bir başka nesne eğer açıklanılmak isteniliyorsa by artı subject dediğimiz ifademiz vardı. O zaman aktif tablonun içinde neyi kullandık? Verb eşittir to be ise ile ilerledik. Peki pasif tablonun içinde işte o zaman karşımızda verb eşittir to be verb 3 ise dediğimiz ifade. Modallara baktığımız zaman hani dedik ya 4 tane ebilir dediğimiz ifademiz var. Peki ebilirleri yazalım. Olası ihtimaller için may, might, yeti olarak adlandırdığımız ifadeler için can'le could dediğimiz yapımız gelmişti karşımıza. Will ile would dediğimiz ifadeler cümlelerin içindeki nelerimiz? Ecek, acak dediğimiz yapılarımız. Aynı şekilde have to, need to, must, shall, should dediğimiz ifadelerimiz cümlenin içindeki meli, malı olarak adlandırdığımız yapılar. Unutmayın ki bütün modalların arkasında kullanmış olduğumuz tek bir formülasyon var.
O da fiilin birinci hali. Yani aktif cümlenin içinde modalı kullanırken şöyle kullanıyoruz. Subject artı modal artı aynı şekilde fiilin yalın hali, yani mastar hali, arkasından nesnesi. Peki ya pasifde fiil gördüğümüz yere neyi ekleyecektik? Be verb 3'ü. Yani gitti fiilin birinci hali. İşte o zaman geldi karşımıza ne formülasyonu? Be artı verb 3. O zaman yeni ifademizde şöyle bir görüntü olacak pasiflerde. Nesneden oluşturulma bir özne. Bunun arkasından gelen bir modalımız. Modalın arkasında kullanacağımız ne? Be verb 3 olarak adlandırdığımız formülasyonumuz. Bunun arkasında diğer bir nesne açıklanılmak isteniliyorsa by artı subject dediğimiz eylemi gerçekleştiren özne. O zaman bugün bakacağımız bölüm ne? Modalın ebilir olarak nitelendirdiğimiz ifadesi. O zaman her gün egzersiz yapılabilir. Pasifin özelliği neydi? Cümlenin içine gelen en, an, ıl, il dediğimiz yapılardı. Yapılabilir. Il dediğimiz ifade demek ki bizim cümlenin içindeki be verb 3'ümüz. Sağlıklı besinler tüketil, il takısı bizim cümlenin içindeki be verb 3'ümüz. Kahve ıl yapıl dediğimiz ifadede karşımıza be verb 3, öğrenil dediğimiz ifadenin içinde be verb 3, kazanıl dediğimiz yapının içinde karşımıza gelen yapı ne? Be verb 3 dediğimiz ifademiz. O zaman hani modalın biz derecesine göre karar veriyorduk ya. Nasıl derecesine göre karar veriyorduk? Might dediğimiz ifade şu anın imkansızı, geleceğin mümkünüydü. Yani %5 olasısına sahipti. May dediğimiz ifadede %10 vardı. Would'da %20, will'de %30, could'da %40, can'de %50, should'da %60, shall'de %70, must'ta %80, need to'da %90, aynı şekilde have to'da %100. Eceklerimiz bölümünde de bir de neyimiz vardı? Going to dediğimiz ifade. Onu şu anda modal listesine yazmadık. Çünkü going to dediğimiz ifadeler bazen modal, bazen de to be olarak hareket ediyordu. Cümlenin içinden devam ettirilelim. Her gün egzersiz yapılabilir. Kimin için? Ya başkaları için bu bir can olabilir ama abilir dediğimiz görüntünün içinde neyimiz var? Seçebileceğimiz 4 tane modalımız var. Can, could, may, might. O zaman burada abilire ne kullanabiliriz? Can, could, may, might. Peki öyleyse ne yapılabilir? Egzersiz cümlenin sonuna. O zaman exercise Exercise. Her birinden mantığını <laughs> yürüterek ilerleyelim. Bir başkası için can'dir ama benim her gün spor yapma gibi bir imkanım yok. Yani might dediğim ifadem ne? Şu anın imkansızı, belki gelecekte mümkünü. O kadar zamanım yok egzersiz yapmaya. May dediğimiz ifade otorite, izin. Otorite aynı şekilde izin. Could dediğimiz ifadenin içinde teklif. Aynı şekilde can dediğimiz ifadenin içinde nelerimiz var? Talep dediğimiz ifadelerimiz var. Peki öyleyse egzersiz yapılabilir. Bir başkası için can olan ifade benim için might dediğimiz görüntüde. Yapılabilmek do, did fiilin üçüncü halini alacağız. Do, did üçüncü haliyle karşımıza ne geldi? Done dediğimiz ifade. O zaman bir yazalım. Exercise. Unutmayın ki modallar kişiye, yere, tanım, konum, hal ya da duruma göre ne yapıyordu? Değişiyordu. Buradaki ifademizde de pasif dahi olsa modallar gene nereye göre? Kişiye, yere, tanım, konum, hale ya da duruma göre değişecek. Exercise, can ya da might, bu tamamen kişinin tercihine bağlı, gerçekleştirme yüzdesine bağlı. Benim için might, bir başkası için can. Be ifadesini aldım. Be done. Ne zaman? Her gün, every day. Yaşamı sporla geçen biri için bu can'dir. Benim gibi birisi için might'tır. Sağlıklı besinler tüketilebilir. Ne? Sağlıklı besinler. Deniyorum ama olmuyor. Tatlıyı çok seviyorum. O zaman bir yazalım. Healthy, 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 healthy meals veya nutritions ne yapılabilir? Tüketilebilir. Evet. Can, tüketmek, consume. Fiil 3 ile birleştirirdim. Can be consumed. Peki kahve yapılabilir. Bu bizim için her gün yaptığımız bir ifade. Ne? Coffee, otomatikman can'deyiz. Coffee, abilir dediğimiz ifade can. Be, prepare, prepare, birleştirelim. Coffee can be, iki e ile olacak. Hemen şuradan e'sini ekleyelim. Coffee can be, coffee can be prepared.
İngilizce öğrenilebilir. Bu da kendi ne öğrenilebilir English? Hani çok zor düşünülüyor ama pasiflerin bile ne kadar kolay olduğunu umarım gösterebilmişizdir. Aynı şekilde öğrenmek, learn, learn birinci hali, iki yazılışı var. T ekleyebilirsiniz ya da ed ekleyebilirsiniz. English can be learned ya da learned. Biri Amerikan aksanı, diğeri İngiliz aksanı. Bu maç kazanılabilir. Şimdi ne kazanılabilir? Bu maç. Bu maçı aldık. This ya da that. This ya da that. Match. Maç daha gerçekleştirilmedi. Bu o sıradaki sporculara ne yapıyoruz? Güçlendirme konuşması yapıyoruz. Gazlama konuşması yapıyoruz. Diyoruz ki biz bu maçı alabiliriz. Gerçekten de imkanımız var, olasılığımız var. O zaman can. Aynı şekilde <laughs> maçın kazanılma derecesi çok düşük bir ihtimalde işte o zaman karşımıza gelen ifade might. Bu eylem dün kazanılabilir değilse could. Aynı şekilde birilerinden izin almamız gerekiyor. Hani Gora filminde vardı, bu maçı kazanabiliriz diyordu. İşte o zaman karşımızda may dediğimiz ifade, kazanmanın karşılığı ne? Win dediğimiz yapı. O zaman this match, daha maç gerçekleşmediğini düşünerek can be won.